Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, kabarmaya doymayan muhteşem bir kek tarifi hazırladım. Kekim kabarmıyor diyenler bu tarifi mutlaka izleyin. Emin olun bu tariften sonra yaptığınız bütün kekler muhteşem bir şekilde kabaracak. Buyurun yapımına geçelim. Kekimiz için uygun bir kabın içerisine dört adet oda ısısında beklemiş olan orta boy yumurta, bir paket vanilya ve bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar mikser yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitredir. Kulplu olması sizi yanıltmasın. Klasik iki yüz mililitrelik su bardağını ölçü olarak kullanıyorum. Kek yaparken kekimizde yumurta kokusunun olmaması için bu aşamada mutlaka vanilya ile beraber çırpın. E, dilerseniz vanilya ile beraber bir çay kaşığı kadar portakal kabuğu da ekleyebilirsiniz ya da limon kabuğu da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben genelde yumurta, şeker ve vanilyayı beraber karıştırıyorum. Bu sayede keklerimde yumurta kokusu olmuyor. üç dört dakika boyunca e, mikserin en yüksek devrinde karıştırdım. Köpük köpük oldu. Şimdi içerisine diğer malzemeleri ekliyorum. Yine aynı su bardağı ölçüsünü kullanıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı sütü ekleyip bu defada mikserin en düşük devrinde şöyle bir karıştırıyorum. Yaklaşık bir on saniye kadar karıştırıyorum. Süt ve sıvı yağ ekleyip karıştırdıktan sonra şimdi de un ve kabartma tozu ekleyeceğim. iki su bardağı unu öncelikle ekliyorum. iki pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Çünkü biraz ölçüyü fazla yaptım. Dikkat ettiyseniz unu elemedim. Böyle havalandırarak kabın içerisine aktardım. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. Yanıma da bir su bardağı unu aldım. E, ihtiyaç duydukça azar azar ilave etmeye devam edeceğim. Ben zaten sizlere kıvamını da göstereceğim. Yaklaşık üç su bardağına yakın un kullandım. Kullanacağımız unun markasına göre, yumurtaların büyüklüğüne göre maalesef ki un miktarı her zaman değişiklik gösterebiliyor. Ben sizlere en sonunda harcımızın olması gereken kıvamını göstereceğim. İlk etapta siz de iki su bardağı unu ekleyin. Sonrasında azar azar ekleyerek kıvamını ayarlayın. Böyle yapınca çok daha garantili oluyor. Yumuşacık ve çok güzel bir şekilde kabarıyor. Harcı bir taraftan hazırlarken bir taraftan da sizlere kek yaparken uyguladığım küçük püf noktalarını anlatmak istiyorum. Birincisi, şeker ve yumurtayı ilk etapta güzelce karıştırıyorum. Böyle köpük köpük oluyor. Ondan sonra diğer malzemeleri ekliyorum. Başta da demiştim zaten. Eğer keklerinizde yumurta kokusunun olmasını istemiyorsanız mutlaka vanilya ile beraber çırpın. Bir de eğer kullanacağınız yumurtalar bayatsa ne yaparsanız yapın o kek mutlaka yumurta kokacaktır. Burada taze yumurta kullanmaya e, özen göstermek lazım.
Kek harcımız hazır. Hemen sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Lütfen kıvamına dikkat edelim. Ee, dediğim gibi un miktarı değişiklik gösterebilir. Buradaki ölçü harcın kıvamı. üç su bardağından geriye de şöyle bir iki parmak kadar un arttı. Onu artık eklemedim. Kenara aldım. Şimdi içinde pişireceğim tepsiye şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce tepsinin her tarafını yağladım ve e, harcı tepsiye döküyorum. Harcı tepsiye dökerken tam ortasından değil de şöyle kenarlarından doğru dökersek e, kekimiz eşit bir şekilde kabaracaktır. Eğer tam ortaya dökerseniz bir tarafı şişer, bir tarafı şişmez, böyle dengesiz bir kabarma olur. Ama böyle kenarlarından döktüğünüz zaman e, her tarafı eşit bir şekilde kabarıyor. Harcın yüzde doksanlık kısmını tepsiye döktüm. yüzde onluk kısmının içerisine de kakao ekleyeceğim ve tekrardan karıştıracağım. iki yemek kaşığı kadar kakao ve e, sütü ekliyorum. Yine iki yemek kaşığı kadar sütü ekleyip güzelce karıştıracağım. Daha sonra da bunu böyle kaşık kaşık tepsinin içerisine alıp şekil vereceğim. Burada tamamen artık sizin e, tercihinize bağlı. Dilerseniz hiç kakao ile uğraşmadan sade bir kek de hazırlayabilirsiniz. Benim çocuklarım kakaolu sevdiği için ben çok az bir miktar bırakıp bu şekilde hazırlıyorum ve tepsiye böyle kaşık kaşık hamurun ortasına alıp sonra şekil veriyorum. Kek yaparken dikkat etmemiz gereken başka bir nokta da yağ miktarı süt miktarından her zaman daha az olmalı. Eğer bir su bardağı süt kullanacaksanız yarım su bardağı sıvı yağ yeterli olacaktır. Ben bir buçuk su bardağı e, süt kullandım burada. Bir su bardağı da sıvı yağ kullandım. Yani şunu demek istiyorum, mutlaka sıvı yağ miktarı süt miktarından daha az olsun. Eğer yağ miktarı fazla olursa kekinizi çökertir e, ve kabarmasını engeller. Buna da lütfen dikkat edelim. Kakaolu harcı e, kaşık kaşık döktükten sonra kürdanla şöyle gelişi güzel şekil veriyorum. Daha sonra üzerine damla çikolata serpiştireceğim ve önceden ısıtmadığım fırında pişmeye göndereceğim. Evet, yanlış duymadınız, fırınımı önceden ısıtmıyorum. Önceden ısıtmadığım yüz seksen derece alt üst ayar fansız e, fırında pişiriyorum. E, pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. E, yaklaşık kırk beş ila elli dakika arasında kekler pişiyor. Ama herkesin fırınında bu süre değişebilir. E, sizler e, ilk otuz beş dakika kesinlikle fırının kapağını açmayın. Daha sonra kürdan testini yapın. Eğer kürdanınızı keke batırdığınızda temiz çıkıyorsa kekiniz de pişmiş demektir. kırk beş dakikanın sonunda keki fırından aldım. Çok güzel bir şekilde kabarıp pişmiş. Hemen kürdan testini de yapıyorum. Temiz bir kürdanı keke batırıyorum ve çıkartıyorum. Kürdan temiz çıkıyorsa, yani hamurlu bir şekilde çıkmıyorsa kekimiz de pişmiş demektir. Kek soğuduktan sonra dilimliyorum. Sıcakken dilimlemeyelim.
E, dilimlerini de istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Kek pişirirken dikkat etmemiz gereken küçük bir ayrıntıyı daha sizinle paylaşmak istiyorum. Diyelim ki siz kekinizi tepside değil de kek kalıbında pişirmek istediniz. En az elli dakika pişirmeniz gerekiyor. En az. Ben kek kalıbında yaptığım zaman elli beş dakika pişiriyorum. Çünkü tepsinin genişliğiyle, e, kalıbın genişliği bir değil. Tepsi daha geniş olduğu için kek hızlı bir şekilde pişiyor. Ama kalıplarda bu süre artıyor. Buna lütfen dikkat edelim. Ve yumuşacık pamuk kekimiz artık servise hazırdır. Şimdi sizlere yakından hem iç dokusunu hem de yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere yumuşacık, pamuk gibi bir kek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.